Arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Windows 10'dan Windows 7'ye nasıl geçiş yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk öncelikle bunları bir kapatalım. Şu anlık arka planda Rufus'umuz diske yazacak. İlk öncelikle arkadaşlar, bir tane USB belleğiniz olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar, olaya gelirsek, buradan arkadaşlar istediğiniz bir Windows ya da istediğiniz işletim bir sistemini buraya yazıyorsunuz. USB'siz Windows 7 kurma dedim ama arabadaki USB'yi alıp geldiğim için benim için şu an sıkıntı değil. Arkadaşlar, ilk öncelikle Windows 7 indireceğiz. Mesela benimkisi 64 bit. Arkadaşlar, bu 32x86 ile 60x64 ne oluyor, yani ne değişiyor? Onu söyleyeyim biraz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şöyle 2 GB RAM'iniz varsa sadece 32 bit olanı çalıştırabilirsiniz. Ancak bak burada yazıyor x86. X86 olunca, yani 32 bit olunca sadece 2 GB RAM, 2 GB 3 GB RAM'iniz olursa kullanabiliyorsunuz. 64 biti de 4 GB RAM ve üzeri RAM'lerde kullanabiliyorsunuz. Benimkisi 4 GB. Nereden göstertelim? Şurada. Sistem. Arkadaşlar, orada seri numarası yazacak. Hemen onu gizleyi şey yapalım. Onu göstermeden size göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi 64 bit işletim sistemi, x64 tabanlı işlemci arkadaşlar. Sanırım işlemciden kaynaklı, yani 2 GB RAM ile alakalı değil sanırım, bilmiyorum. Ama benim bildiğim kadarıyla bu bit olayı RAM ile alakalı. Arkadaşlar, biz bu ISO dosyamızı indiriyoruz bilgisayarımıza. Bilgisayarımıza indirdikten sonra buraya geliyoruz. Bakın, buraya geldikten sonra Rufus yazıyoruz. Buradan Rufus'umuza geliyoruz. Buradan aşağıya iniyoruz. Ve burada indir kısmı var. Buradan bu en son sürüm olanı indiriyoruz. Bak, eğer bilgisayarınız 32 bitse burada göstertiyor. Ben bu şeyi kısmadım mı?
Evet, bu şekilde x86 indiriyoruz. Benimkisi 64 bit arkadaşlar. 64 bit olduğu için de Rufus x64'ü indirdik. Ve araba müzik yazıyor burada. Yok, yazmıyormuş ama bizim arabanın USB'si 8 GB, yani benim normalde 16 GB'lık var. Öğretmenim ben ödev hazırlamıştım. Onu evde bakacağı için aldı. Verir mi bilmiyorum <laughs> artık. Burada ISO dosyası içeriği kopyalanıyor diyor. Bu arada arkadaşlar susmadım gitti. Bunu yapma sebebim benim ekran kartım yandı. Yani Counter Strike şu 1.6 versiyonu. Bunu bile hiçbir şekilde doğru düzgün çalıştırmıyor. Hep donuyor arkadaşlar. Zaten ben bunu yapmak çok istiyordum. Yani bu şekilde oldu maalesef. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Neyse arkadaşlar, ben şöyle ekran kartımı söyleyeyim. Benim ekran kartım şöyle web siteden göstertebilirsek çok iyi olacak. Bir dakika, hemen ben yazayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ekran çok parlıyor. Hemen şöyle parlaklığını kısalım. Çok böyle. Burada görmüş olduğunuz ekran kartı ve buradaki ekran kartı. Evet, ekran kartımız yandı. Bu yüzden hiçbir oyunu çalıştırmıyor. Mesela şurada son oyuncu diye bir oyun var. Minecraft Launcher. Ya kaçak işte arkadaşlar. T-Launcher'dan daha iyidir. Arkadaşlar bu Minecraft'ta bile çalıştırmıyor. CraftRise belki bilirsiniz. CraftRise'ı da çalıştırmıyor. Roblox derseniz bu YouTube kanalımda Roblox içeriği çekiyorum. Roblox'ta da bütün oyunlar donuyor. Yani hiçbir şekilde hiçbir oyun oynayamıyorum. Bu yüzden de formatımızı Windows 7 ile formatımızı açacağız. %50 olunca videoyu bir durduracağım arkadaşlar. Geri kalan %50'sini de bitirince geleceğim arkadaşlar. Az önce video çekiyordum arkadaşlar. Yanlış yüklemişim. Hata verdi. Eğer o videoyu silmezseydim belki buraya fotoğrafını koyardım. Ama videoyu sildim. Rufus bilmem ne bilmem ne MBRT mi bir şey. Ben GPT olarak şey yapmıştım. Disk bölüm düzeni şeyini. Yani acemiyiz arkadaşlar. Daha ilk defa sıfırlıyorum. Ben burayı GPT yapmıştım. MBR'miş. O yüzden de yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, şöyle videoyu hemen bir durduralım. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şöyle kasamızın da kapanmasını bekliyoruz. Evet, kasamız da kapandı. Şöyle parmağımla açıyorum. ESC tuşuyla boot ekrana girmeye çalışıyorum. Buradan bir aşağıya inip Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere Windows 7 yükleme ekranı geldi. Bekliyoruz. Arkadaşlar, yükleme ekranı gelsin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Windows 7 yükleme ekranı geldi. Install now diyoruz. Evet, setup. Ayak cap diyorum. Custom diyorum. Arkadaşlar, 22 GB boş diyor. Bunu format diyorum. Yani bütün dosyalarını sil diyorum. Ve biçimlendirdi. Next diyorum. Bu arada arkadaşlar, burasını da keseceğim. Yemek yemeye gideceğim şimdi. O ana kadar yüklenecektir. Şöyle tekrar bir geçiş.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Windows 7'miz kuruldu. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hiçbir şekilde sanal bilgisayarı falan kurmadım. Windows 10'u özler miyim? Yani şu an bile özlüyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sistem gereksinimlerim bunu gerektirdi. Yani hiçbir şey yapamıyordum. Bilgisayarda zaten bir Chrome'a diyecektim. Chrome'a girmeye zaten zorlanıyordum. Şu an görev yöneticisini açsak bile pek iyi zorlanacağını düşünmüyorum. Performans diyorum. %1 kullanıyor. Monitörü göster dedim. Yani çok iyi yani. %86 falan kullanıyor ama arkadaşlar yani %86 kullandığı zaman bile Windows 10'da şu animasyonu şey yapamazdı arkadaşlar. Yani çok iyi oldu benim açımdan. İyi ki de olmuş. Zaten ben bunu yapmayı istiyordum. <laughs> Sağlık olsun artık. Gelecekteki Windows 10 veya bir sonraki sürümün yüklü olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değil şu an. Bu arada arkadaşlar artık videolar gelmeyecek. Yani hiçbir şekilde Roblox falan oynayamıyorum. Belki bir şekilde oynayabilirsem atarım ama sadece Roblox videoları, böyle kod yazma videoları falan gelir artık. Çünkü ekran kartsız hiçbir şey yapılmıyor ve babam 2 yıl sonra alacak bilgisayar. Takipte kalın arkadaşlar, ne yapayım? <clears throat> Yani çoğu beni izleyen arkadaşlar zaten benle yaşıt. LGS falan var artık. Babam o yüzden almayacak bu sene. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.